Aşkı bulacaksın. Bir akşamüstü onunla karşılaşın.
Ay hoş geldiniz beyefendi. Sizde üyeliğiniz var mı?
Üyelik?
Evet. Buraya girmeden önce üyelik ücreti ödeyip üye olunmalıdır. Beleşe ellemeye gelenler olabilir. Ne oldu? Para var mı sende?
Tabii tabii. Bu kadar yeter mi?
Aa, tabii tabii tabii.
Ha.
Buyurun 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 buyurun.
Ha.
Kızlar! Hemen beyefendi ile ilgilenin.
Ya, bu kadar zahmet etmeyin.
O kadar nazik olma. Sen üst düzey konuğumuzsun. Bir fahişe al, bir bedava, iki fahişe al, üç bedava indirimimiz var.
İndirim. Ah, demek ki böyle.
Evet, evet.
Ah, en. Oo. Eleyip durma sana. Ay, ay.
Bu ne biçim aşktır, sızlanıp yakınma.
Hey, bu Leyla değil ya. Biz Leyla'yı görmek istiyoruz.
Kızmayın, kızmayın, kızmayın. Leyla bugün biraz rahatsız.
Ve sakın unutma,
Misafir kabul edemez. Çok özür dileriz.
Olmaz, olmaz. Biz Leyla'yı görmek istiyoruz.
Beyefendi, o yabancı kız bırakalım.
Evet, sana hizmet edelim olmaz mı?
Abla, ablalar. <laughs> Eşim evde beni bekliyor. Sonra görüşürüz.
Onunla göz göze gelip yüzün kızarınca bir anda kalbin tutuşacak, elin ayağın dolaşacak. En güzel aşkı bulacaksın.
Ah kocacığım, nereye gittin? Ah, bak, kocam, bu yeni elbisem güzel mi? Gerçekten mi? Oh, doğum günüm için aldım. Düşünüyorum ki doğum günümde ailemi çağırıp beraber akşam yemeği yiyeceğiz. Neredesin? Niye bugün çok dalgın gibisin?
Yok, yok bir şey.
Bir dakika, bir dakika. Ah, senin üstündeki bir koku var ya. Ah, tatlı koku alıyorum ya.
Çok duyarlısın.
Ah,
Eve dönerken sana bir tane parfüm aldım.
aa, çok iyisin.
Aa.
Ama niye bana hediye getiriyorsun?
Ay, senin doğum günü için ya.
Niye?
Çok iyisin. Teşekkür ederim canım. O zaman doğum günümde de ailem ile akşam yemeği yiyeceğiz. Sence nasıl?
Tabii ki olsun.
O zaman hadi banyo yapıp akşam yemeği yiyelim, tamam mı?
Aa, birlikte banyo yapalım mı?
Aa, sapık seni. Ben yaptım. Hadi git. Ha?